Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Rize Merkez'den sektörün en iyisi Zirve Medikal İşitme Merkezi'ndeyiz. Evet, yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Uğur Kopuz bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Uğur Bey merhaba.
Efendim, merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Ee,
Ben teşekkür ederim. Ee, sizin gibi bir e, ekibi burada ağırlamak bizim için memnuniyet verici bir durum.
evet, evet. Çok sağ olun, çok sağ olun. Şimdi Zirve Medikal İşitme Merkezi'nin hizmetlerini total olarak bilgilerini sizden alacağız. Ee, neler yapıyorsunuz, insanlara nasıl ulaşıyorsunuz, bölgesel yaptığınız çalışmalardan bahsedeceğiz.
Evet.
Sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Uğur Kopuz kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ee, seksen dokuz doğumlu, Rize doğumlu e, lise mezunuyum.
Evet.
Sektörde yaklaşık on iki yıldır hizmet veriyorum. Bunun e, sekiz yılı kendi firmamızda, evveliyatında e, farklı firmalarda, yine medikal anlamda firmalarda çalışarak geçirdim.
Evet. Çalıştınız, bir tecrübe edindiniz.
Kesinlikle.
Evet.
E, çalışma sahasında e, aktif rol oynadığımızdan dolayı Rize'deki e, bölgemizdeki eksiklikleri gözlemleyerek kendi firmamızı kurmayı tercih ettik.
Evet. Yani şimdi sizin e, o çalıştığınız dönemlerde bu eksikliği zaten gördünüz, hissettiniz.
Evet.
Dediniz ki artık kendi firmamızı kuralım. Bölgede bu açıklığı kapattınız.
Evet.
E, sonuçta insanların dışarıya bağımlılığını aslında bir nevi ortadan kaldırmış oldunuz.
Evet.
Rize bölgesinde bunu sağladınız. Peki, şimdi Zirve Medikal İşitme Merkezi neler yapıyor?
Kesinlikle.
Biraz hizmetlerinizi açalım. İki kolda hizmetiniz var.
Evet, iki ayrı kolda e, firmamız e, hizmet vermekte. Medikal anlamda bölgedeki e, hastanelere tıbbi malzeme desteği, ameliyat teknisyeni arkadaşlarımızla beraber tıbbi malzeme desteği veriyoruz.
Evet. Neler bunlar? Tıbbi malzeme derken?
A, e, kalça protezleri, diz protezleri, kırıklarda kullanılan travmatik ürünler, e, at, e, vida plak dediğimiz ameliyatlarda kullanılan malzemeleri arkadaşlarımız vasıtasıyla bölgede hizmet veriyoruz.
Evet. Evet. Hastaneler değil mi?
Hastaneler, bölge hastanelerinde, özel hastaneler de dahil.
Evet. Onun dışında özel. Onlar da dahil.
Ee, evet, doğrudur. Özel hastaneler de dahil.
Evet.
Bütün
Medikal anlamda bunlar var. Bir de bunun yan kolları olan hani şeyler var. Bu yürüme aletleri var değil mi?
şimdi yürüme aletleri, küçük ufak tefek tabii ki saf malzemelerimiz var.
Tekerlekli araçlar.
Yani e, ameliyatsız kullanılan malzemeler vesaireler, işte oturak tuvalet, tekerlekli sandalyeler, koltuk altı değnekleri vesaire ürünlerimiz de var.
Evet. Evet. Evet.
Onlar genelde e, şirket bünyesinde ama biz e, aktif olarak bölgede hastanelere artroplasti anlamında Ameliyat malzemesi, tıbbi malzeme sunmaktayız medikal anlamda.
Evet. Bunları da yapabiliyoruz.
Aynı zamanda bu e, sadece bölgemiz Rize anlamında değil, e, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum bölgelerine, Artvin bölgelerine kadar da hizmet verebilen bir ekibe sahibiz.
Geniş bir ağınız var.
Evet, yaklaşık yedi buçuk sekiz yıldır bölgede arkadaş, ekip arkadaşlarımızla beraber yak, birikimli <laughs> evet arkadaşlarla beraber çalışıyoruz.
Gayet güzel. Evet. Bilgi birikimlerinizi insanlara aktarıyorsunuz. Peki. Şimdi e, onun dışında bir de işitme, değil mi? Duyu sistemleriyle ilgili çalışmalarınız var.
Evet, evet.
Ondan bahsedelim biraz.
İşit, işitme merkezi ile alakalı e, biz bölgenin Rize, Artvin bölgesine hizmet veriyoruz. Rize bölgesinde şu anda e, tek işitme merkezi unvanına sahip merkez bizimkisi.
Sizinki.
Evet, bizim merkez.
Evet.
Merkezimizde audio testi yapabiliyoruz, işitme testi, tarama testi yapabiliyoruz, odyometrist barındırıyoruz. E, bu, bu sektörde şunu altını çizerek söylemek isterim. E, gelen müşterilerin memnuniyetini en üst seviyede tutabilmek için merkezimizde bizim güncel halde işitme testi yapabilmemiz çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü ani insanda e, gripal ve veri, yani gripal durumlardan dolayı e, işitme kaybında değişiklikler olabiliyor. Hastanın kendisinin genel durumundan dolayı değişiklik olabiliyor. Bu değişikliklerden dolayı kendi merkezimizde aniden biz bunu tespit edip hastayı bir de hastaneye gönderip sıra alıp teste tabi tutup tekrar buraya yormaktansa biz kendimiz bu merkezde müdahale yap, aynı şekilde problemini çözebiliyoruz.
Ha, o müdahaleyi yapabiliyorsunuz. Evet. Başarılarınız daim olsun. Çalışanlarınızla birlikte, hocalarımızla birlikte.
Çok sağ olun.
İnşallah e, bu kurduğunuz düzende, hedeflediğiniz çizgide ben size başarılar diliyorum. Rize bölgesine ve diğer bölgelere kattığınız değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum. İnşallah farklı bir hedef ve çalışmanızda, lokasyonda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle o zaman. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Rize merkezden, sektörün farklı bir hizmet noktasından, Zirve Medikal İşitme Merkezi'nden firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Uğur Kopuz'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşça kalın.